Zina etme emrini duydunuz, fakat ben size şunu diyorum, bir kadına şehvetle bakan her erkek, yüreğinde o kadınla zina ediyor demektir. Eğer sağ gözün seni yoldan çıkarırsa, onu yerinden çıkarıp at. Çünkü bedeninin bir parçasını kaybetmek, bütün bedeninle cehenneme atılmaktan daha iyidir. Eğer sağ elin seni yoldan çıkarırsa, onu kesip at. Çünkü bedeninin bir parçasını kaybetmek, bütün bedeninle cehenneme gitmekten daha iyidir. Karısını boşayan adam, ona boşanma belgesi versin, diye emredilmiştir. Fakat ben size şunu diyorum, fuhuş dışında bir sebeple karısını boşayan, onu zinaya itmiş olur. Boşanmış bir kadınla evlenen de zina etmiş sayılır. Yine atalarımıza, yeminini bozma ve Rabbin huzurunda verdiğin sözü yerine getir dendiğini duydunuz. Fakat ben size şunu diyorum, birine söz verdiğinizde onu yeminle pekiştirmeyin. Sema üzerine yemin etmeyin, çünkü sema Allah'ın tahtıdır. Yeryüzü üzerine de yemin etmeyin, çünkü yeryüzü Allah'ın ayağını koyduğu taburedir. Kudüs üzerine yemin etmeyin, çünkü Kudüs kainatın hükümdarı Allah'ın şehridir. Başın üzerine de yemin etme, çünkü saçının tek telini ak ya da kara edemezsin. Evet demek için sadece evet, hayır demek için sadece hayır deyin, yeter. Bundan fazlası şeytandandır. Göze göz, dişe diş emrini duydunuz, fakat ben size şunu diyorum, size kötülük yapana karşılık vermeyin. Sağ yanağına vurana öteki yanağını da uzat, senden davacı olup gömleğini almak isteyene abanı da ver, seni 1000 adım yürümeye zorlayanla 2000 adım yürü, senden dileyene ver. Ödünç isteyenden yüz çevirme, komşunu sev, düşmanından nefret et sözünü duydunuz, fakat ben size şunu diyorum, düşmanlarınızı sevin. Size zulmedenler için dua edin, eğer bunu yaparsanız, semava babanızın evlatları olursunuz. İyiyi kötüyü ayırt etmeden, güneşini bütün insanların üzerine doğdurur. Yağmurunu hem salihlerin hem de zalimlerin üzerine yağdırır. Yalnızca sizi sevenleri severseniz, mükafatı hak edecek ne yapmış olursunuz? Bunu vergiciler bile yapıyor, değil mi? Yalnızca arkadaşlarınıza hal hatır sorarsanız, başkalarından ne fazlanız olur? Müşrikler de böyle yapıyor, velhasıl, semava babanız kamil olduğu gibi siz de kamil olun.